Evet arkadaşlar, Muhammed Emin'in anneannesine geldik ve akülü arabasını çıkardık dışarı.
Işıkları.
Şimdi Muhammed Emin akülü arabasıyla biraz gezinti yapacak.
Bak ışıkları var. Bak ışıkları var arka, arkamda.
Evet. Evet, şu an gündüz olduğu için ışıkları pek fazla belli olmuyor. Arkadaşlar arabası bu şekilde. Dayısı aldı oğluma hediye olarak.
Bak buradakiler.
Hadi sür bakalım Muhammed Emin. Evet. <laughs> Nereye gidiyorsun Muhammed Emin? Yolculuk nereye?
Var ya, böyle yaparsan yavaşlıyor, böyle yaparsan hızlanıyor.
Tabii ki. Hadi gel bakalım. Önüne bak, önüne. <laughs> Bisikletliyle çarpışacaksın.
Hmm. Önümüzde bakın.
Hadi geri dön. Muhammed Emin. Geri gel anneciğim. Geri gel. Evet. <laughs> Usta şoför Muhammed Emin.
Abi ne yapıyorsun?
Elif Nilsu'yla dayısı da burada.
Olacak mı?
Elif Nilsu.
Bak bak.
O da üzgün. Arabaya binemediği için. <laughs> Ama ikisi birlikte sığmıyor. Hadi anneciğim sür o tarafa doğru. Çarptın.
Hadi ama şimdi elektrikte sıra.
Hadi ilerle bakalım. Kardeşini de yanına koyalım mı? Dayısı kardeşini de koy yanına.
Ama öyle bacağım buraya geliyor.
Ha, süremiyor musun? Bu tarafına koysun.
Aa, tamam. Ama ama gaz var burada, gaz.
Bu, bu yanına koysa olmaz mı?
Ama böyle ayağım buraya sonra böyle döndüremiyorum.
He.
Böyle
Anladım. Tamam hadi birazcık daha ileri. Sür hadi Muhammed Emin.
var ya, buradan böyle tuşları var burada.
Tamam şu şu bırak.
Tamam sür.
La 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 la.
Nereye gidiyoruz şimdi Muhammed Emin?
Baba nerede? <laughs> Baba
Hadi evet, biz kısa bir sokak turu yapıyoruz arkadaşlar. Muhammed Emin şöyle yukarı doğru git bakalım. Evet. Şimdi yukarıya doğru gidiyoruz. Küçük bir mahalle turu.
Burada çok hızlandırınca gidiyor.
Evet, küçük bir mahalle turu yapıyoruz. <laughs> Sür hadi. Muhammed Emin. Güzel mi araba kullanmak? Biraz.
Bak burada tuşları var. Burada gele git. Bak geri gidiyor.
Evet, ileri geri gitmesi var.
Burada da böyle burada. Aa bak burada yolu var.
Evet. Evet. Buradan arkayı bile gösteriyor arkadaşlar.
Bak şimdi.
Haritası var.
Buradan böyle.
Yol haritası.
Ondan şu şurada şöyle gidersen şuraya geliyor.
Evet. Hadi sür bakalım.
Aa bak bak.
Evet anneciğim. Hadi sür.
Sür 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 sür. <laughs> Önüne bak şoför bey. Çarpacaksınız. Şoförler geriye doğru bakmaz.
Aa, ama çok yavaş deyince bile gidiyor. Nasıl gidiyor ki?
Evet. Çünkü dayın şarjını tam doldurmuş. Güzel gidiyor. Ne oldu? Niye durduk? <laughs> Muhammed Emin bize mahalle turu yaptırıyor arkadaşlar. Bakalım nereye gideceğiz?
Bak orada çöp var.
Evet anne, sen, sen sür. Birazcık da kardeşim binebilir mi?
Ben gelebilir.
O da çok üzüldü çünkü dayısı yanına koyacakmışsın. Koy hadi. Elif Nilsu. Tamam. Şimdi Elif Nilsu da bindik abisinin yanına.
Burada.
<laughs> Bana bir bakar mısın? Bir durur musunuz? Bir durun. Şu Elif.
Aa, orada bir şey görüyorum.
Bir dur anneciğim. Elif.
Orada bir şey görüyorum.
Ne gördün anneciğim?
Bak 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 oyuncak.
Evet tamam hadi sürün.
Bak oyuncak burada.
Tamam anneciğim hadi sür. <laughs> Evet buradan dönün bakalım.
Dön bana.
<laughs> Şoför bey. Elif Hanım. Rahat mısınız? Elif Hanım. <laughs> Güzel mi anneciğim? Muhammed Emin duygularını alabilir miyiz? He?
Aa, orada bir tane uçak var.
Oğlum hızlı ol, bırak onu.
Bak orada çöp var.
Ama sür sür.
Evet hadi.
Burada kızı mı götürüyor?
Evet.
Elif biraz yanımdan çekilsin. Tam şuraya.
Ama Elif de binmek istiyor abisi.
Hadi sen sür sür, bırak onu.
Ya niye azaltıyorsun?
Dokunma ona.
Anneciğim bozuluyor. O, o şekilde dokunma. Dayın nasıl yaptıysa öyle sür.
Şöyle birazcık açayım mı? Aa bak burada
Muhammed Emin.
burada üstüne suratlar, burada güzel. Burada burada böyle.
Allah'ım her gördüğü şeye takılıyor. Hadi sürsene anneciğim.
Onu sür sür.
Evet.
Bak burada şey var.
Tamam.
Burada yanmıyor.
Hadi hadi.
Ona basınca ışık kapanıyor.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi kapatayım da ışıkların geldi.
Birazcık gezinti yapıyoruz. Muhammed Emin uzun bir aradan sonra ilk kez akülü arabaya bindi.